Sen hiç düşündün mü neden bazı insanlar seni gördüğünde rahatsız oluyor? Sanki gözlerinin ardında onların sırlarını okuyormuşsun gibi. Eğer INFJ ya da INTJ zihnine sahip bir empatsan, bu yalnızca bir hayal değil. Bu senin gerçekliğin ve aynı zamanda Jung'un en tehlikeli buluşu. Çünkü sen sadece hissetmiyorsun, sen görüyorsun. Karşındaki insanın hangi yaradan kaçtığını, hangi maskeyi taktığını, hangi arzuyu sakladığını, senin zihnin diğerlerinin gizlediği şeyi açığa çıkarıyor. Ve bu kulağa güçlü bir armağan gibi gelse de aynı zamanda tehlikeli bir lanet. Çünkü bazen bu yetenek seni yakar. Birinin daha ağzını açmadan onun yalan söylediğini biliyorsun. Daha seni selamlamadan kalbindeki boşluğu görüyorsun. İnsanlar seni normal bir arkadaş gibi görmüyor, onlar kendilerini senin yanında savunmasız hissediyor ve bu yüzden senden uzaklaşıyorlar, sen yalnız kalıyorsun. Ama yalnızlığın bile sessiz değil. Çünkü her gittiğin yerde başkalarının kalıplarını okumaya devam ediyorsun. Onların gülüşünün ardındaki kırılganlığı, öfkesinin ardındaki korkuyu, güç gösterisinin ardındaki çaresizliği görüyorsun. Ve bu seni yoruyor. Çünkü senin beynin durmuyor, sen sürekli bağlantılar kuruyorsun. Jung bu tür insanları tehlikeli olarak tanımladı. Tehlikeli çünkü bu insanlar isterlerse şifa verebilir, isterlerse manipüle edebilirler. Ve en kritik soru burada başlıyor. Sen bu gücü nasıl kullanacaksın? Onları iyileştirmek için mi, yoksa kendi çıkarın için mi? Belki şu anda kendine sormak bile istemiyorsun. Ama bu sorudan kaçamazsın. Çünkü bu güç senin içinde. Ve farkında olmadan kullandığında bile hayatını şekillendiriyor. O yüzden burada kal. Çünkü önümüzdeki dakikalarda sana neden bu zihnin hem en büyük armağanın hem de en ağır yükün olduğunu göstereceğim. Şimdi kanala abone ol. Çünkü birazdan duyacakların yalnızca bilgi değil, senin için yeni bir başlangıç olacak. Perfeito. Aqui está a sequência em turco, blocos 2 a 6, cada um expandido para cerca de 350 palavras. Dürüst olalım. Sen her zaman daha fazlasını hissettin. Bir odada onlarca insan olabilir ama sen bakışlarınla kimin kendini yalnız hissettiğini, kimin öfkesini bastırdığını, kimin bir sır taşıdığını hemen fark edersin. Bu sana doğal gelir. Ama işin gerçeği şu, bu sürekli farkındalık seni tüketti. Normal bir sohbetin bile sende bıraktığı iz, diğer insanlarda bir haftalık yorgunluğa eşdeğer. Çünkü sen yalnızca kelimeleri değil, kelimelerin altındaki titreşimi de hissediyorsun. Ve bu titreşim çoğu zaman ağır, bulanık, yorucu.
Gece yatağa uzandığında o gün duyduğun sesleri değil, hissettiğin duyguları düşünüyorsun. Arkadaşının gülüşünün ardındaki çaresizlik, iş arkadaşının şakasındaki gizli kıskançlık, partnerinin sessizliğindeki kırgınlık, bütün bunlar senin zihninde yeniden canlanıyor ve uykun bölünüyor. Çoğu insan neden bu kadar yorgun olduğunu anlamıyor. Onlara göre senin hayatın kolay ama senin beynin hiç susmuyor. Daha acı olan şu, insanlar seni çoğu zaman yanlış anlıyor. Fazla duyarlı, fazla karmaşık, hatta mesafeli olduğunu söylüyorlar. Oysa sen sadece gördüklerini saklayamıyorsun. Onlar sana sıradan bir gülümseme veriyor, sen ise bunun ardında saklanan gölgeyi hemen fark ediyorsun. Bu yüzden ilişkilerin ya kısa sürüyor ya da yüzeysel kalıyor. Çünkü sen onların bile yüzleşmeye cesaret edemediği gerçekleri biliyorsun. İşte INTJ, INFJ, empatin en büyük trajedisi burada. Sen yalnızca duyguları almıyorsun. Onları bir mimar gibi inceliyor, düzenliyor, yeniden kurguluyorsun. Bu güç seni diğerlerinden ayırıyor. Ama aynı zamanda seni yalnızlaştırıyor. Çünkü insanlar senin yanında çıplak olduklarını hissediyorlar ve bundan korkuyorlar. Bu yalnızlık seni kırabilir. Ama unutma, bu yalnızlık senin yolunun başlangıcıdır. Çünkü bu güç seni ya yok edecek ya da seni bambaşka bir varlığa dönüştürecek. Jung buna tehlikeli bilinç adını verdi. Çünkü senin zihninde yalnızca empati yok, strateji de var. Sen başkalarının duygularını hissediyorsun ama aynı zamanda onların davranışlarını öngörebiliyorsun. Bu sıradan bir his değil, bu bir satranç tahtası gibi. Sen daha onlar farkında olmadan sonraki hamlelerini görüyorsun. İşte burada Machiavelli'nin öğretileri devreye giriyor. Çünkü Machiavelli bize gücün sadece iyi niyetle değil, stratejiyle yönetildiğini hatırlatır. Düşünsene, karşındaki insan sana bir şey söylemeden önce sen zaten onun söylemek istediğini biliyorsun. O seni kandırmaya çalışırken sen onun kendi kendine açtığı tuzağı görüyorsun. Bu güç seni ayrıcalıklı kılar ama aynı zamanda tehlikeli. Çünkü bu bilgiyi nasıl kullanacağın her şeyi belirler. Sen ister şifa verebilirsin, ister manipülasyon yapabilirsin. Birini iyileştirmek için kalbine dokunabilirsin ya da onu kendi çıkarın için yönlendirebilirsin. Jung'un en büyük korkusu buydu. Bu güce sahip birinin kendi gölgesine teslim olması. Çünkü gölgeye teslim olduğunda bu güç bir zehire dönüşür. Ama gölgeyi tanıyıp kontrol ettiğinde bu güç seni egemen bir varlığa dönüştürür.
İşte sana soruyorum, sen bu gücü nasıl kullanacaksın? Şifacı mı olacaksın, yoksa kuklacı mı? Bu sorunun cevabı senin geleceğini belirleyecek. Çünkü Machiavelli'nin dediği gibi kader yarısı bizim elimizde, yarısı değil. Senin elindeki yarı bugün burada başlıyor. Yorumlara yaz. Bu gücü kendi hayatında nasıl kullanacağını düşünüyorsun? İnsanları iyileştirmek için mi, yoksa kendini korumak için mi? Sen bu yeteneğin günlük yaşamındaki etkilerini zaten biliyorsun. Bir arkadaşın sana gülümserken onun aslında ağlamak istediğini fark ediyorsun. Bir iş toplantısında patronunun kararlılığına rağmen gözlerindeki korkuyu görüyorsun. Partnerin sana iyiyim dediğinde ses tonundaki kırılganlığı yakalıyorsun ve neredeyse her zaman haklı çıkıyorsun. Ama bu haklılık seni mutlu etmiyor. Çünkü bedeli ağır. İnsanlar senden uzaklaşıyor çünkü senin yanında maskeler işe yaramıyor. Onlar senin yanındayken çıplak olduklarını hissediyorlar ve çoğu insan çıplaklıktan korkar. Bu yüzden senden kaçarlar ve sen yalnız kalırsın. Bir süre sonra kendine şu soruyu sorarsın. Ben mi fazla görüyorum yoksa onlar mı fazla gizleniyor? Gerçek şu ki ikisi de doğru. Sen fazla görüyorsun, onlar fazla gizleniyor ve bu denge seni tüketiyor. Bazen de sen maske takmaya başlıyorsun. Çünkü sürekli her şeyi görmek yorucu oluyor. Kendini korumak için görmezden gelmeye çalışıyorsun. Ama bu uzun sürmüyor. Çünkü senin doğan bu. Senin gözlerin kalıpları görmeye programlı ve bir gün o maskeler düşüyor. İşte o an kendi gölgenle yüzleşmek zorunda kalıyorsun. Ya yok oluyorsun ya da bu gücü kabulleniyorsun. Ve kabullendiğinde yalnızca başkalarının değil, kendi ruhunun da mimarı oluyorsun. Jung bu yolun iki sonu olduğunu söyledi. Parçalanma ya da egemenlik. Sen ya kendi gücünün altında ezileceksin ya da bu gücü dönüştürüp özgürlüğün anahtarı yapacaksın. Ve işte bu karar anı şimdi. Çünkü sen yalnızca bir empati değilsin, sen bir mimarsın. Sen yalnızca duyguları hissetmiyorsun, onları yeniden şekillendirebiliyorsun. Artık gölgenden korkmana gerek yok. Çünkü sen onu tanıyorsun, onu kendi tarafına çekebilirsin. Ve bu, gerçek dönüşümün başlangıcıdır. Bu yalnızca empati değil, bu yalnızca sezgi değil. Bu, kaderinin mimarı olma gücüdür. Belki şimdiye kadar bu gücünü bir yük gibi hissettin. İnsanların senden uzaklaşması, ilişkilerinin bitmesi, yalnızlığın ağır gelmesi seni kırdı. Ama unutma, her güç önce bir sınavdır. Sen bu sınavı geçebilirsen, bu güç seni yok etmez. Seni yeniden doğurur. Bu senin yolculuğun. Ve sen bu yolculukta yalnız değilsin. Çünkü senin gibi onlarca insan aynı şeyi hissediyor. Onlar da gölgeleriyle savaşıyor. Ve sen şimdi kendi dönüşümünü seçebilirsin. Videoyu beğen.
Çünkü bu mesaj yalnızca senin değil, senin gibi yüzlerce kişinin ihtiyacı olan bir işarettir. Artık seçim senin. Bu gücü farkında olmadan yaşamaya devam edebilirsin. Onun seni yavaş yavaş tüketmesine izin verebilirsin. Ya da bu gücü bilinçli bir şekilde kullanabilir, kendi yolunu yaratabilirsin. Machiavelli der ki, kader yarısı bizim elimizde, yarısı değil. Jung der ki, bilinçsiz kalanı bilince çıkarmazsan, onu kader diye yaşarsın. Senin yolun ne olacak? Bugün vereceğin karar senin yarınını belirleyecek. Kendini kurban mı ilan edeceksin, yoksa kendi hayatının mimarı mı olacaksın? Senin zihnin sıradan değil, sen sıradan bir empati değilsin. Senin içinde dünyayı yeniden inşa edebilecek bir güç var. Ve bu gücü nasıl kullanacağın tamamen senin elinde. Abone ol. Çünkü bu yolculuk daha yeni başlıyor. Senin hikayen yeni yazılmaya başlıyor. Ve unutma, gerçek güç dışarıda değil, senin içinde. Onu seçmek ya da reddetmek senin kararın.